Evet arkadaşlar, Bir Çay Bir Tarihin ilk konusu ile karşınızdayız. Hoş geldiniz. Bu videoda peyk kelimesinin ne anlama geldiği, Osmanlı için ne ifade ettiği ile ilgili konuları ele alacağız. İlk konumuz Osmanlı tarihi üzerine olan, çoğumuzun belki de bilmediği peyk sınıfı. Peki bu peyk sınıfı nedir? Peyk kelimesi Farsça'da haberci, eşlik eden adı ile bilinir. Bir haberin, bir özel belgenin ya da padişahın gizli bir belgesinin hızlı ve güvenli bir şekilde gönderilmesi için kurulan bir askeri özel sınıftır. Bu askeri sınıfı daha önceden hayvanlar ile karşılarlardı. Bu hayvanlar at, güvercin, deve gibi hayvanlardı. Kısa süre sonra bu yöntemler ihtiyacı karşılayamamış. Bu sebepten ötürü yeni bir meslek kolu yani peyk sınıfı doğmuştur. İlk bakışta bu haberleşme ağının atlı birlik kullanılmasının daha mantıklı olduğu düşünülebilir. Lakin peykler uzun mesafede atlı habercilere tercih edilecek özelliklere sahiplerdir. Çünkü uzun bir süre dayanıklılık söz konusu. Peykler gece istirahati vermeden aralıksız koşabilirlerdi. Bu nedenle daha çabuk hedefe ulaşır ve daha güvenli bir şekilde hedefe varırlardı. Peykler günlük performansı yirmi beş otuz fersah. Yani bu fersahın bir dilimi beş kilometreye tekamül ediyorlardı. Kısaca <clears throat> örnek vermek gerekirse İstanbul'dan Edirne'ye bir gün bir gecede ulaşabiliyorlardı. Peykler kemerlerine ve dizlerine bağladıkları bir çıngırakları vardı. Bu çıngıraklar hoş ses çıkartırdı. Çıngırakların sesi bir padişahın habercisinin gelmekte olduğunu, özellikle kent içinde yolun boşaltılması için bir uyarı aracı olduğu da söylenebilir. Ancak bu çıngıraklı asıl amacı durmaksızın katledilecek mesafelerde temponun korunması ve böylece işitsel bir destek sağlanmasıdır. Ve kullandıkları diğer malzeme ağızlarına koydukları ve performanslarını arttırmak için İçi boş ve yüzeyi delikli olan metal kürelerdir. Bu metal küreler düzenli burun, burun solunumu sağladığı için ve dalağın şişmesini önlediği için ve de ağızda tükürük salgısının devamlılığını sağladığı için koşu esnasında nefeslerinin kesilmemesi ya da daha rahat nefes almaları için kullanırlardı. Peykler durmak nedir bilmezlerdi. Haber iletimi görevini gerçekleştirdiği esnada yanlarında badem ve akide şekerleri ile dolu mendiller taşırdı. Hem güç kazanmak hem de olası baygınlığı önlemek ve glikoz ihtiyacını bu şekerlerden karşılarlar. Hiç durmadan koşarken bile beslenen bir askeri sınıftı. Peyklerin eğitimi oldukça zordu. Peykler kızgın kumlarda farklı koşu biçimleri içeren antrenmanlarla hazırlanıyorlardı. Bunun sonucunda ayak tabanları neredeyse bir at nalı gibi sertleşerek hissizleşiyorlardı. Hiçbir şekilde acı kelimesini ayaklarında hissetmiyorlardı. Yalın ayak koşuyorlardı. Padişah atının önünde dururlardı. Üniformaları sırma işlemeli culha üstlük, mücevherleri gümüş kuşak, altın işlemeli bıçak, sorguç ve sağlıktan olurlardı. Başlarındaki epeyce süslü tüylü külahları, kulaklarındaki hançerler İkinci Beyazıt'a karşı düzenlenen bir suikasttan sonra törenlere bir balta taşıyarak katılırlardı. Ateşli silahların yaygınlaşmasından sonra da törenlerde uzun namlulu tabanca taşımaya başladılar. Padişah herhangi bir tören için saraydan çıktığı zaman yanında otuz adet peyk vardır. Biniş ve gezintilerinde ise on iki adet peyk tören kıtası içerisinde yer alırdı. Daha sonra bu on sekizinci yüzyılda yüz elli peyke ulaşmıştı. Sultanahmet Camisi'nin yakınındaki Peykhane kışlasında barınırlardı. Az yer, sürekli eğitim yapar ve hızlı koşarlardı. Peyk olacaklar küçük yaşlarda eğitim alırlardı. Terfi eden, yani bu peyk sınıfından terfi eden kişiler kapı kolunda süvari olurlardı. Peyk teşkilatı üç Mayıs bin sekiz yüz yirmi dokuzda tamamen kaldırılmıştır. bin sekiz yüz kırk yılında ise Posta Nezareti, yani günümüz adıyla P T T kurulmuştur. Yani peyklerin gelişmiş haline P T T diyebiliriz. Videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Dil sürçmesi olduysa affola. Kusura bakmayın. İlk videom. Kendinize iyi bakın. Bol tarihli günler.